Tevhid akidesi ihmal edilebiliyor. Veya tasavvufi bir incelik, ahlaki bir erdem anlatılırken bunların tevhid ile olan sarsılmaz bağı yeterince kurulmayabiliyor. Bu durum, Kur'an'ı bir bütün olarak anlamamızın önünde bir engel teşkil ediyor ve dinimizi eksik veya yanlış anlama riskini beraberinde getiriyor. Modern çağın getirdiği materyalist dünya görüşü, tüketim kültürü, bireycilik ve çeşitli izimler de insanların dikkatini maneviyattan ve Allah'a kulluktan uzaklaştırarak farkında olmadan tevhidden sapmalara yol açabiliyor. İnsanlar Allah'tan başka şeylere umut bağlayabiliyor. Rızık endişesiyle gayrimeşru yollara tevessül edebiliyor. Makam, mevki, şöhret gibi geçici hedefleri hayatlarının merkezine koyabiliyorlar. Bunların hepsi kalpteki tevhid inancının zayıflamasının birer göstergesidir. İşte bu podcast serisini hazırlamaktaki temel motivasyonumuz, bu noktada bir farkındalık oluşturmak.